Yöresel T V stüdyolarına hoş geldiniz. Yöresel futboldan herkese merhaba. Galatasaray'ın gündemiyle başlayalım. Galatasaray P S V karşısında aldığı beş birlik yenilgi, yenilgiden sonra transferde de gaza bastı. Tabii P S V karşısında alınan beş birlik yenilgi e, hem Fatih Terim'i hem Burak Elmas'ı harekete geçirdi. E, maçta sıkıntılı bir on birle çıkmıştı zaten Fatih Terim. Yani hem iki beki yoktu. Hem sağ bek hem sol bek. Hem de orta sahada çok dirençsiz bir orta sahayla maça çıkmıştı. Yani Arda Turan'ın oynaması bence Fatih Terim'in en büyük hatasıydı. Maçtaki en büyük hatalardan bir tanesi Arda Turan'ın maça ilk on birde başlamasıydı. Ee, bir diğer hata da Emre Kılınç'ın ilk on birde başlamasıydı. Emre Kılınç attığı golün haricinde sahada resmen yoktu. Galatasaray'ın yediği gollerde hataları vardı. Top kaptırmaları, yani ileride topu bir türlü Galatasaray tutamadı. İleri uçta ben Mustafa Muhammed'le başlamasını beklerdim ama Fatih Terim Ryan Babel'le başladı. O da bir hataydı. Tabii hatalar zinciri olunca Galatasaray'ın beş birlik hezimeti anormal bir durum olmadı. Fatih Terim de hatalarını gördüğünü düşünüyorum. Çarşamba günü oynanacak rövanş karşılaşmasında Galatasaray'ın daha dirençli, daha dinamizm katan futbolcularla sahaya çıkacağını düşünüyorum. Tabii bu arada Fatih Terim ve Burak Elmas kafa kafaya verdi ve üç transferi anında bitirdiler. Bir gün içerisinde üç transfer bitirdiler. Bunlardan bir tanesi Romanya Ligi'nde Craiova takımında oynayan Cicaldao'ydu. Bir diğeri İngiltere Ligi'nden Crystal Palace'da oynayan VanAanholt'la anlaştılar. Bir diğer futbolcu da sağ bek olarak Galatasaray Rennes takımında oynayan, geçen sezon Dijon'da kiralık olarak geçiren Sacha Boey ile anlaştı. Ee, ve bu transferleri bitirdi. Bir de gündemde olan futbolcu var. Olimpiu Morutan gündemde. Steaua Bükreş'te, Romanya Ligi'nden Steaua Bükreş'te oynayan Morutan'la Galatasaray anlaşmak üzere. dokuz milyon euro artı bir milyon euro bonuslarla Morutan, Morutan'ı da kadrosuna katmak üzere Galatasaray. Cicaldao'dan biraz bahsetmek istersek, Cicaldao hem sekiz numara hem on numara pozisyonda oynayabilen e, ve Craiova'nın ligi ikinci bitirmesinde çok büyük katkıları olan bir futbolcu.
E, aynı zamanda tam bir maestro. Yani Selçuk İnan'a benzetiliyor genel itibariyle, genel hatlarıyla. Çünkü hem iyi bir frikikçi, duran topları çok iyi kullanabilen bir futbolcu. Craiova takımında da yüz yirmi dokuz maça çıkıp otuz üç gol yirmi bir asistlik performans sergiledi. Bizim ligimizde Cicaldao'nun neler yapacağını sezon başladığında göreceğiz. En azından Belhanda'dan daha fazla katkı vereceğini düşünüyorum Galatasaray'a. Galatasaray sol bek transferini de bitirdi. Sol bek transferinde Van Aanholt'la anlaştı. Çok isim geçiyordu. Alioski olsun, Van Aanholt olsun. Tabii en son Van Aanholt'ta e, karar kıldı Galatasaray. Van Aanholt e, bütün kariyerini İngiltere'de geçirdi. Sadece e, ilk profesyonel sözleşmesi P S V'de. Geri kalan e, yıllarını Crystal Palace olsun, Wigan olsun, Chelsea olsun, Chelsea'nin altyapısında geçirdi. E, İngiltere Ligi'nde geçirdi. Tabii e, Premier Lig'de iki yüz on üç maça çıktı. iki yüz on üç maçta yirmi bir gol, on beş asistlik performans sergiledi. İyi bir bek, hem defansif hem ofansif yönü e, güçlü bir futbolcu. Galatasaray'a büyük, büyük katkı sağlayacağını düşünüyorum. İngiltere'den zaten alınan futbolcular genel itibariyle Türkiye Ligi'nde e, takımlarımızı üst klasmana çıkarıyor. Aynı zamanda Galatasaray sağ bek transferini de bitirdi. Sağ bek transferinde de scout ekibinin bulduğu Sacha Boey ile imzaladılar. Sacha Boey yirmi yaşında, genç, dinamik, Rennes forması giyiyordu. Geçen sezonu Dijon'da kiralık olarak geçirdi. Tabii Sacha Boey'in defansif yönü çok iyi. İyi bir savunmacı. Ama e, ofansif yönü o ona nazaran biraz daha düşük ve bunun Fatih Terim'le gelişeceğini düşünüyorum. Potansiyeli çok yüksek bir futbolcu. Yani Fransa milli takımına kadar yükselme ihtimali e, var. Kaliteli bir bek. E, Galatasaray'ın ileride daha iyi fiyatlara satabileceği bir bek. Tabii Galatasaray'da bir de Berkan Kutlu transferi e, gündemde. Berkan Kutlu transferini Alanyaspor'dan Galatasaray bitirmek üzere. E, Berkan'ın da Galatasaray'la anlaşmak üzere olduğunu biliyoruz. E, gönlü Galatasaray'dan yana. Tabii Galatasaray Alanyaspor'la en son e, pazarlıklarda üç milyon euro artı Bartu Elmaz'ı önerdi takasta. Yani her an transfer bitebilir. Öyle bir noktada şu an transfer. İmzalar an meselesi.
Beşiktaş'ın gündemiyle devam edelim. Beşiktaş'ın gündeminde yönetim kurulu üyelerinden Erdal Torunoğulları transfer komitesindeki görevinden ayrıldı. Tabii Erdal Torunoğulları kim? Erdal Torunoğulları şu ana kadar Beşiktaş'taki bütün transfer gelişmelerinin yaşanması ve o aradaki sürecin yürümesini sağlayan kişi. Ee, bir anlaşmazlık yüzünden Beşiktaş'ta yönetim kurulundaki Erdal Torunoğulları transfer komitesindeki görevinden ayrıldı. Beşiktaş'ta transfer bilmecesi de devam ediyor. Çünkü Beşiktaş'ta şu anda halen bitirilmiş e, yabancı futbolcu yok transfer olarak. Ne Rozi olsun, ne Ghezzal olsun, ne Costa olsun, ne Dzeko olsun. İsimler geçiyor, görüşmeler yapılıyor ama e, biten transfer yok. Sergen Yalçın transferlerin acilen bitirilmesini yönetimden talep etti. Transfer gündeminde Beşiktaş Ghezzal'la anlaşmak üzere. Yani anlaşması an meselesi. Çünkü e, oyuncu tarafıyla Beşiktaş anlaştı. Şu anda Leicester City takımıyla bonservis pazarlığı yapıyor. Beşiktaş üç üç buçuk milyon euroya bu işi bitirmeye çalışıyor ama tabii Leicester City'de geçen sene Ghezzal'ın gösterdiği o muhteşem performanstan sonra beş altı milyon eurolara satmaya çalışıyor. Şu anda anlaşma pazarlık aşamasında. Tabii yönetim bu noktada biraz kilitleniyor. Limitlerde, harcama limitlerinde Beşiktaş'ın limitleri sıfır. Kasada para yok. Ama transferleri nasıl bitirecekler? Bu merak konusu. Fenerbahçe'nin gündemiyle devam edelim. Fenerbahçe son e, yaptığı hazırlık maçında Gençler Birliği ile karşı karşıya geldi. Gençler Birliği karşısında Fenerbahçe sahadan dört sıfırlık net bir skorla ayrıldı. Fenerbahçe'nin gollerini Nazım Sangare, Ozan Tufan, Muhammed Gümüşkaya ve Miha Zajc attı. Tabi burada Muhammed Gümüşkaya'ya bir parantez açmak istiyorum. Muhammed Gümüşkaya e, Fenerbahçe'de Vitor Pereira'nın yeni keşfi. Merkez orta sahada oynayan bir futbolcu. E, her iki ayağını da kullanabilen, teknik kapasitesi yüksek, oyun görüşü harika bir futbolcu. Yani topu ayağına aldığı zaman hemen e, atacağı pasın yönü, şekli belli. E, şutları da çok iyi. Bugün de yine ceza sahası içinden e, sol çaprazdan iyi bir vuruşla topu ağlara gönderdi. E, Fenerbahçe'ye sezon içerisinde büyük katkılar sağlayacağını düşündüğüm genç potansiyelli bir futbolcu. Tabii Fenerbahçe'de bir de e, Vitor Pereira'nın yaprak dökümü var. E, Vitor Pereira dokuz futbolcuyu kadro dışı bıraktı. Tabii bunlar Thiam, Sadık, Oğuz Kağan, Ademi Perotti, Barış Alıcı, İsmail Yüksek, Melih Bostan ve Murat Sağlam. Bunlar kadro dışı bırakıldı ve kendilerine kulüp bulmaları e, istendi.
Tabii bu yaprak dökümü devam edecek gibi duruyor. Çünkü e, kadroda bir şişkinlik var Fenerbahçe'de ve her bölgede en az üç dört futbolcu var. E, Pereira bunları azaltıp kendi istekleri doğrultusunda üç dört transfer yapmayı düşünüyor. Tabii bunlardan bir tanesi sağ bek transferi, bir tanesi forvet transferi. Çünkü Fenerbahçe'nin e, çok acil nokta bir santrfora ihtiyacı var. E, ve yine nokta atışı bir sağ beke ihtiyacı var. Yani lige de çok az bir süre kaldı. İki haftalık bir süreç var e, ligin başlamasına ve Fenerbahçe'nin bu eksiklerini gidermesi gerekiyor. Tabii bu doğrultuda da çalışmalar devam ediyor Fenerbahçe'de. Tabii Fenerbahçe'nin e, önceki hazırlık maçlarındaki e, skorları da verelim. Fenerbahçe Kasımpaşa ile karşı karşıya gelmişti ve maçtan dört birlik galibiyetle ayrılmıştı. Aynı zamanda Fenerbahçe Romanya'nın ikinci lig takımı e, Sigzerada takımıyla karşı karşıya geldi ve Fenerbahçe iki sıfırlık skorla sahadan ayrıldı ve e, son hazırlık maçında da Gençler Birliği'ni dört sıfır yendi. Böylelikle Fenerbahçe e, üç hazırlık maçında üçte üç yapmış oldu. Tabii e, burada ne gördük Pereira'nın takımında? Pereira'nın takımı üç dört üç oynayacağını sinyallerini verdi. Yani Fenerbahçe e, sezona üç dört üç formatıyla başlayacak. Tabii bunun B planı, C planı mutlaka var. Yani sezon içerisinde dört dört iki de görebiliriz. dört iki üç bir de görebiliriz ama sezona üç dört üç ile başlayacağı kesin. Bu da hücum futbolu demek. Yani Guardiola'nın taktiğidir. Ee, İngiltere'de Manchester City'de Guardiola bu taktiği kullanır. Aynı taktiği Vitor Pereira'nın da kullanacağını öğrenmiş olduk üç hazırlık maçı sonunda. Ee, yani Fenerbahçe'den hücum futbolu bekliyoruz sezon içerisinde. Sürekli hücum eden bir Fenerbahçe izleyeceğiz. Tabii Fenerbahçe'nin bundan sonra yapacağı üç e, hazırlık maçı daha var. Bunlar Zwolle, Gertfurt, Dinamo Kiev ile hazırlık maçı yapacak. Tabii Fenerbahçe e, de transfer de devam ediyor. Transfer görüşmelerinde Fenerbahçe'nin gündemine Roger Guedes girdi. E, santrafor bölgesi, bölgesinde oynayan nokta atışı bir santrafor. Yani Ali Koç'un e, görüşmelerini yaptığı Roger Guedes Fenerbahçe için biçilmiş kaftan. Hem hava topu hakimiyeti çok iyi, ayaklarına hakim, sadece golcülüğüyle değil yaptığı asistlerle de ön plana çıkan bir santrfor. Ee, Vedat Muriç'in değişik bir stili Roger Guedes. Olursa Fenerbahçe için nokta atışı bir santrfor olur. Buradan Fenerbahçe'nin bir de kanat için görüşmelerini sürdürüyor. Ee, tabii Galatasaray'ın da gündemindeydi Alassane Ndao, Fatih Karagümrük takımından. Geçen sene neler yaptığını hepimiz gördük. Ee, Ndao'nun bu ligde Çok iyi bir kanat olduğunu, yaptığı asistler, attığı goller ve Fatih Karagümrük'ün e, ligi ilk altı yedi içerisinde bitirme sebebi Alassane Ndao. Yani çok şey kattığını Karagümrük'e hepimiz izledik. E, Fenerbahçe'ye geldiği zaman da yine hızlı bir kanat oyuncusu. Fenerbahçe'nin daha hızlı hücumlara çıkmasını sağlayabilecek bir oyuncu. E, Ali Koç görüşmeleri sürdürüyor Süleyman Hurma'yla. Tabii Galatasaray da e, sordu ama şu an bir görüşme yok. Sadece Ali Koç'un görüşmeleri devam ediyor. Bitirirse Fenerbahçe için yine o da biçilmiş bir kaftan olup e, sağ kanadını kapatacak Fenerbahçe'nin. Ligin yeni takımı Adana Demirspor hız kesmeden hem yeni sezon hazırlıklarına devam ederken hem de transferde son sürat ilerliyor. En son Schalke forması giyen Stambouli ile anlaştılar. E, merkezde orta saha oynayan bir futbolcu. E, çok kaliteli. E, yine izleyenler hatırlar, Schalke Galatasaray maçlarında da oynamıştı Stambouli. E, çok kaliteli bir orta saha. Her iki ayağında kullanabilen, teknik kapasitesi yüksek e, bir futbolcu. Tabii e, Adana Demirspor aynı zamanda Clement Grenier ile de ilgileniyor. Yani Adana Demirspor her an Grenier transferini de bitirebilir. Zaten imza aşamasında son görüşmeler yapılıyor. Detay, detaylar çözüldüğü zaman e, Grenier de Adana Demirspor'da olacak. Adana Demirspor sezona bomba gibi hazırlandığının sinyallerini veriyor. E, bu ligin tozunu attırma ihtimalleri çok yüksek. Tabii e, Hatayspor'dan e, Hatayspor'dan da bir transfer bitirdiler. David Akintola ile anlaştılar. Akintola da geçen sene Hatayspor'un e, başarısında yüzde yüz katkısı olan bir futbolcu. Boupendza'nın attığı gollerin bütün tamamında e, asisti olan bir futbolcu. Aynı zamanda da e, golcülüğünü de konuşturmuştu ligde yine. E, Adana Demirspor'da da yine devam edeceğini düşünüyorum. Balotelli'ye golleri atması için topları getirecek bir futbolcu. Gaziantep Futbol Kulübü de yeni sezona iddialı bir şekilde hazırlanıyor. Erol Bulut önderliğinde beş hazırlık maçı yaptılar. iki galibiyet, bir beraberlik, iki yenilgi aldılar. Ama tabii hazırlık döneminde e, takımlar taktikleri oturtturmaya çalışır. Kondisyon yüklenir. E, son durumu görülür. Yani alınan yenilgilerin çok da bir önemi yok. E, tabii Gaziantep Futbol Kulübü iki hazırlık maçı daha yapacak lig başlayana kadar. iki haftalık bir süre var.
Ee, burada Mainz'la, Almanya'dan Mainz'la ve yine Almanya'dan Hertha Berlin takımıyla karşı karşıya gelecek. Son iki hazırlık maçı e, lige hazırlanışın son noktası. Yani Gaziantep Futbol Kulübü bu iki takımla, Almanya'nın iki köklü kulübüyle yaptığı hazırlık maçlarından sonra lige tam hazır hale gelecek. E, tabii Schalke'den e, sol bek transferi yaptı Gaziantep Futbol Kulübü. Hamza Mendli ile anlaştılar. E, bir de Erol Bulut'un ısrarla istediği Papis Cisse ve Robin Yalçın'la her konuda anlaşma sağlandı ama resmi imzalar hala atılmadı. Ee, onların da resmi imzaları atmasını bekliyoruz. Onlara da Gaziantep Futbol Kulübü'nde başarılar diliyorum. Yöresel futbolda haftanın gelişen olaylarını analiz ettik. Bir sonraki yöresel futbolda buluşmak dileğiyle hoşça kalın.